Sıra geldi kuru fasulyemizi yapmaya. 1 adet soğan, 3 yemek kaşığı zeytinyağı. Ben yemeklerimde zeytinyağı kullanıyorum. 1 adet de biber ekledim. Yeşil biber kızarmış, tercihe göre. Ben bahçemdeki biberlerden 1 adet ekliyorum. Soğanımı ve biberimi zeytinyağında güzelce kavuruyorum. Hafif rengi değişince salçasını ekliyorum. Salçanın biraz soğanla homojen kıvama gelmesi için kavuruyorum. Evde herkes yapabilir. Kuru fasulye yapamıyorum diyen olmamalı. Bu pratik bir tarif olduğu için anne yemekleri her zaman yapılmalı diye düşünüyorum. Soğanımızı çok az kavurduk. Yarım kilo kadar haşlanmış, önceden ıslatılmış, haşlanmış kuru fasulyemizi süzüp ekledik. Ben önceden kemik suyu hazırladım. Bütün olarak kemiğimi de katıyorum. Bir tatlı kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı kadar karabiber, 1 çay kaşığı kadar pul biber, 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Üzerine çıkacak kadar su. Dilerseniz düdüklüde de devam edebilirsiniz. Dilerseniz normal tencerenizde.